Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ramazan boyunca para, para kazanabileceğimiz iki uygulama tanıtacağım. İlk uygulamamızı Uygula Kazan. Girelim. Evet, giriyoruz. Buradan giriş yap. Kaydolabilirsiniz. Kaydolma süresi iki dakika, iki dakika içerisinde kaydolabilirsiniz. Evet, girme süresi yirmi ve otuz saniye sürebilir. Ve bekliyoruz. Evet, girdi gördüğünüz üzere. Bakayım dört lira elli beş kuruş. Genellikle bunu, bunun görevleri mesela Play Store'ya git, uygulamayı indir, yorum yaz, otuz beş kırk kuruş veriyor. Yani günlük beş altı görev var. Bu görevleri yaparak yakın on gün içerisinde otuz kırk lira toplayabilirsiniz. Ve bu uygulama çok iyi. Ve ikinci uygulamamız tanıtım görevleri. Giriyoruz. Ve tanıtım görevlerinde sizde istediği uygulamayı indirin. Uygulamaya yorum yap. Uygulamayı beş gün boyunca gir çık. Evet. Uygulamayı indirirsek on üç, on üç coin kazanıyoruz. Uygulamaya yorum yaparsak on bir coin. Uygulamaya beş boy-, beş gün boyunca girerseniz kırk yedi coin. Evet, benim burada gördüğünüz gibi bir altmış üç coin'im var. Ben iki gün önce para çektim. yirmi beş lira. Çok iyi. Mesela buradan bir coin bir T L gördüğünüz üzere. Yani yirmi coin'i kolayca yapabilirsiniz. Buradan ödeme talebi diyoruz. İnnal. Gördüğünüz üzere on beş T L'de, yirmi beş T L, elli, elli yaparsanız elli T L'yi de çekebilirsiniz. Bu uygulama da çok iyi. Hemen tavsiye ederim size. Size. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın.